Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba ve uçak yapımını göstereceğim Minecraft'ta. İlk önce arkadaşlar lazım olan malzeme şunlar. Araba için bu lazım. Kömür bloğu lazım. Evet arkadaşlar. Bir de balçık bloğu lazım. Bal bloğu olur mu derseniz olabilir. O da yumuşak bir şey zaten. Olmayabilir de arkadaşlar. Siz yine de yeşil kullanın. Buna hiç gerek yok. Şunlar lazım. Evet, balçık bloğu lazım bize arkadaşlar. Gözlemci, yapışkanlı piston, normal piston lazım bize arkadaşlar. Araba için bunlar lazım. Şimdi ilk önce şöyle yapacaksınız araba tekerleklerini. Aralarda iki boşluk bırakarak bir tekerlek üreteceksiniz. Arkadaşlar biz bazı videolarda yapıyoruz ama olmuyor falan diyor, olabiliyor. Çünkü doğru yönü bulamıyor olabilirsiniz. Yani şimdi bu gözlemciler için bir tane yön var. Bakın ben yanlış yönü tutturdum şu anda, gördüğünüz gibi yanlış yön. O yüzden bu tarafa yapıyorum. Aynı şekilde. Aynı mantıkla yapacağız. Evet, bunu şöyle deneyelim bakalım oluyor mu? Evet, bakalım bakalım bakalım. Bazıları tam tutturabilir. Evet, tam tutturdum arkadaşlar. Şimdi şunu bir koyalım. Arkadaşlar siz düzde yapsanız daha güzel olur. Çünkü diğerde sonsuzda sürekli bir yerlere çarpar arabanız. Arkadaşlar tamam, siz videonun hepsini izliyorsunuz ama buraya merdiven koyuyorsunuz değil mi bak. Her videoda merdiven koyuyorlar değil mi? Merdiven bakın. Şundan böyle böyle koyuyorlar değil mi? Üçüncüsünde bozulur diyorlar değil mi arkadaşlar? Evet, bozulur. Ama böyle yapmak zorunda değilsiniz. Bunu çalıştırdığınızda sürekli düşüyorsunuz. Mesela bak size göstereyim arkadaşlar. Size örnek göstereyim. Evet şöyle. Hadi yürü. Yürü araba. Evet, çalışıyor. Değil mi?
Evet, düşüyorsunuz. Ben bilerek düşüyorum çünkü düşmesini beklemem. Telefondan oynayanlar çok düşüyor ama artık düşmeye sonu yok. Düşmeyeceksiniz. Sadece iki malzememiz var. Bir tane ray ve bir vagon. Evet. İki koltuk yapmak istiyorsanız şöyle. Ama yapmayın. Sadece bir koltukla. Evet. Gördüğünüz gibi güzel olur. Şöyle deneyeceğiz bir de. İlk önce. Gerçek arabaya benziyor. Araba. Bir dakika. İleri gitmeyin. Sakın ileri gitmeyin. Şunu koy. Bin. Onu al, bunu koy. Evet, düşmüyorsunuz arkadaşlar. Ne olursa olsun düşmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, sürekli ileri atıyor kendini. Kar oynuyoruz. Evet, düşemezsiniz. Asla düşemezsiniz. İstediğiniz gibi gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Evet, böyle oluyor.
Uçak yapımına başlıyoruz.
Arkadaşlar sesten dolayı çok üzgünüm. Evet arkadaşlar. Şimdi de buradayız. Çok yükseğe gitmeye gerek yok. Her yer çok yükseğe gidiyor. Anlamlı olsun diye ama. Ama ya, illa yapmanız. Ne oldu? Bir dakika ya. İnterneti kapat bir. Neyse. Evet, doğru yön tutturmak için evet doğru yapıyoruz ama evet böyle şöyle yapışkansız koyuyorum buraya arkadaşlar. Şimdi şunu hep böyle evet, şunu kır. Yapışkanlığından koy. Bunu kır. Burada. Tamam. Evet, oldu arkadaşlar. Şunu şöyle yap. Şuraya şöyle 3 tane. Bir de şöyle. 1, 2, 3 böyle. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben şunları da koyayım. Çalışmayabilir, hiç denemedim çünkü. Bu çakmakla çalışıyor arkadaşlar. <coughs> Bunlar. Evet, çalışıyor. Şöyle gitmiyor. Evet, gördüğünüz gibi gidiyor uçağımız.
Evet, gördüm. Abi nasıl durduracağım diyorsunuz. Arkadaşlar durdurması biraz zor. Evet. Bazen duruyor, bazen durmuyor. Abi böyle kaldı, ben nasıl gideceğim? Ah buraya. Gidiyor vallahi. Ben izlediğimde adam durdurmayı da ilerletmeyi de göstermemişti. Evet, bazen dediğim gibi bazen algılamıyor. Yani kapanmıyor. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir uçağımız var. Gördüğünüz gibi uçağımız gidiyor. Neyse, uçak giderken siz de bir abone olma tuşuna basın. Ve abone olup beğenmeyi de unutmayın, bildirimleri çalın. Size gösterdim hem araba hem de uçak yapımına. Bence buna değer mi? Değer. Lütfen, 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 lütfen. Yap.